Anadolu Yayıncılar Derneği olarak bugün önemli bir basın toplantısı düzenliyoruz. Değerli arkadaşlar, Kamu Başdenetçiliği Kurumu'na biz bir başvuruda bulunduk. Nedir başvuru konumuz? Yerel televizyon kanalları da TÜRKSAT'a aynı ücret ödüyorlar, ulusal televizyon kanalları da TÜRKSAT'a aynı ücret ödüyorlar. Burada bir haksızlık var dedik. Çünkü yerel televizyon kanallarının gelirleri ulusal televizyon kanallarının gelirleriyle aynı değil. Değerli arkadaşlar, Anadolu'da demokrasiden yana tavır alan, milli iradeden yana tavır alan, milli ve yerli değerlere sahip çıkan yerel televizyonların korunması bir kamu görevidir. Kamu Başdenetçiliği Kurumu bizim bu talebimizi haklı buldu. Radyo Televizyon Üst Kurulu bizim bu talebimizi haklı buluyor. TÜRKSAT'a bir çağrı yapmıştık, başvuru yapmıştık Kamu Başdenetçiliği Kurumu'na. Kamu Başdenetçiliği Kurumu bu bizim haklı talebimizi TÜRKSAT'a gönderdi. Radyo Televizyon Üst Kurulu'na gönderdi. Dedi ki bu konuyla ilgili bir açıklama yapın. Arkadaşlar, şu pandemi döneminde milli ve yerli yayıncılık yapan yerel televizyonları lütfen koruyalım, kollayalım. Ulusal televizyon kanallarının gelirleri çok yüksek. Yerel televizyon kanallarının gelirleri yüksek değil. Yerel medyaya sahip çıkmak bir kamu görevidir. Nitekim Kamu Başdenetçiliği, Türkiye Büyük Millet Meclisi Kamu Başdenetçiliği bizi haklı buldu. Bu talebimizi TÜRKSAT'a iletti. Lütfen artık sesimize bir çare olun. Ulusal televizyonlarda, yerel televizyonların uydu fiyatlarını sabit ayıralım. Ayrıca dolar üzerinden